Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Şubat Pazar günü gündüz koşulacak olan İzmir programına ait ikinci altılı ganyan tahminlerimle karşınızdayım. İzmir programına baktığımızda <clears throat> aslında dokuz koşulu çift altılı ganyanın olduğu bir bülten vardı ama ben e, ilerleyen saatlerde Adana programına ilişkin detaylı yorumlarımı da paylaşacağım için e, tamamen ikinci altılı ganyana odaklandım. Bu video biraz kısa sürüyor olabilir çünkü e, zaman zaman video içerisinde nefes almakta problem yaşadığım dakikalar da olabilir. E, genel anlamda yorum yaparken de kısa kısa yorumlar yapmaya çalışacağım. İki bankolu bir İzmir programı oluşturdum ki pazar günü biraz çok yoğun geçecek benim için. Özellikle e, gündüz sınavlarım, akşam e, yine bir Urfa programı, e, yine bir Bursa programı derken benim için çok yoğun bir pazar günü olacak. Umarım e, elimden gelenin en iyisini yapıp sizlerle de başarı elde edebiliriz. E, genel anlamda İzmir programlarını çok fazla sevmiyorum ama bugünkü program nedense çok fazla içime sindi ki iki bankomun da e, yani kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğuna inanıyorum. Bir tanesi zaten bence şampiyon adaylarından biri. Diğeri ise e, maiden bir grupta olacak. E, genel anlamda baktığımızda son dönemde biraz daha videolar konusunda sıkıntılı da, sıkıntılı günler yaşadığım oldu. Bunları da zaten sizlere belirtmiştim. Yani e, zaman zaman bazen e, videolar atamadım, bazen gün içerisinde geri dönüşler yapamadım. Çünkü çok yoğun bir süreçten geçiyorum. E, bu yoğun süreçte de e, elimden gelenin en iyi şekilde yapmaya çalıştığımı sizlere belirtmek isterim. Her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Bu videoyla beraber artık altı bin aboneye çok az bir sayı kalacağına inanıyorum. Umarım sizler de emeğin karşılığı olarak abone olup e, videoyu da beğenip daha fazla kişiye ulaşması için destek olabilirsiniz. Videonun yorumlar kısmında da tekrardan e, yaptığınız bütün yorumlara da cevap vermeye çalışacağım. Şimdiden de yorum atan herkese de ayrıca teşekkür ederim diyorum. Ve detaylı İzmir programına biraz hızlı bir şekilde, kısa olmasına rağmen detaylı bir şekilde analizlerime başlamak istiyorum. Günün üçüncü koşusu yedili plasenin de başlangıç ayağını oluşturan bu koşuda üç yaşlı İngiliz atlarının şartlı üç mücadelesini izleyeceğiz. Ya burada aslında rakiplerine göre çok daha ön plana çıkan bir isim var bence. O da üç numaralı Madrigor. Şimdi genel anlamda bu gruba baktığımız zaman elbette ki kazanan isimler var ama e, ya bu atları genel anlamda performans itibariyle bence biraz daha birbirinden ayırmak gerekiyor. Rakiplerine göre çok daha iyi, e, çok daha güçlü rakiplerle mücadele ettiğini düşündüğüm üç numaralı Madrigor'un ben bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yedili plase için en kötü ikinci olur. üç numaralı Madrigor benim bankom. Yani birinci altılı ganyan tahmini veriyor olsaydım burada yine rakip önerir miydim? Çok şüpheliyim ama gerçekten üç numara e, bence en azından bu gruptan farklı. Benim bankom üç numaralı Madrigor.
Şimdi geldik altılı Ganyan'ın başlangıç ayağına. İkinci altılı ganyan programının ilk ayağında dört yaşlı Arap atlarının handikap on beş mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Özellikle burada katılmış olduğu son koşusunda yapmış olduğu üçüncülükte de gayet iyi görünen ve bugün, e, değişen bir biniciyle bu koşuya geliyorsa da genel anlamda bu tarz mesafeleri iyi koştuğuna inandığım bir numaralı Söğüt Efes'i benim burada favorim. E, ama ben genelde böyle dört yaşlı, e, yani Arap atlarına genelde güvenmiyorum. Özellikle bu tarz yarışlarda, çünkü üçlü dönemlerinde, e, çok fazla can yakmış bir grup burası. Bu sebeple burada biraz daha risk almadan kalabalık geçmemiz gerektiğine inanıyorum. Özellikle rakiphanesinde yedi numaralı Şanlı Anka katılmış olduğu son koşusu her ne kadar kötü gibi görünse de, e, bu at genel anlamda iki bin mesafelerde de iyi koşabilecek potansiyele sahip. Bugün daha iyi hazırlanarak geldiği bu koşuda mutlaka etkili olur. Daha sonrasında üç numaralı Tuşat son dönemki performanslarıyla bu gruptaki rakiplerine göre de iyi performanslar sergilediğini söyleyebiliriz. Bugün devamını getirebilir. Daha sonrasında beş numaralı Yetim İbrahim, dört numaralı Baba Yürekli ve sekiz numaralı Türkan Hanım diyerek ben günün ilk ayağında toplam altı isimle geçmeye çalışacağım. Sıralamam bir, yedi, üç, beş, dört ve sekiz şeklinde diyerek günün birinci ayağını bu altı isimle geçiyorum. <clears throat> Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise yani program genelinde özellikle bu koşularda hem risk alabileceğimizi düşündüğüm atlar var, hem de acaba mı dedirten yarışlar olabileceğini düşünüyorum. Özellikle dört ve yukarı yaşlı dişi Arap atlarının yamak bir koşusu olan şartlı beş mücadelede e, yani süratli bir yarış bekliyorum aslında. Dediğim gibi e, kısa geçmek isteyenler için iki ismi çok öne alacağım ama özellikle geçtiğimiz günlerdeki İzmir programı olsun, yani dün Adana olsun, Bursa olsun, artık yavaş yavaş ikramiyelerin de yükselmeye başladığını ve e, yani biraz da sabit ihtimalli ganyandan dolayı da sürprizler gelebildiğini düşünüyorum. Bu sebeple de çok fazla risk almayı e, doğru bulmuyorum. Ama eğer ki bütçeniz kısıtlı ve e, kuponu böyle ufak yapmaya çalışıyorsanız burada iki at bence grupta diğer rakiplerine göre öne çıkıyor. Kim bu isimler? Bir tanesi yedi numaralı Yüreği Derin. Son yapmış olduğu performanslarıyla form durumunu çok ciddi yükselten ve bugün her ne kadar altmış bir kilo gibi bir dezavantajı var gibi görünse de genel anlamda üstündeki binicisi Halit Gökçe bu tarz atlara iyi bindiğini söyleyebiliriz. Bugün de mevcut performansıyla beraber mutlaka etkili olacaktır. En ciddi rakibi on numaralı Özgün Sultan. Yine son dönemdeki performanslarıyla kendisini bu gruplara kadar getiren atlardan bir tanesi. Özellikle son iki yarışındaki uzun mesafeli performansları bence bu gruba yeterli düzeyde. yedi ve on kupon ufaltmak isteyenler bu iki atla geçebilir. Çok daha geniş oynayanlar sekiz numaralı Selcan Hatun iki numaralı Bediz Deföst, beş numaralı Mehir Abla, bir numaralı Sultan Nene ve son olarak üç numaralı Cancağızımı da yazarak günün bu koşusunda yedi ve on önde, sekiz, iki, beş, bir, üç diyerek toplam yedi isimle de geçmeye çalışacağım. Diğer atlarda çok bir şey görmedim. Genel anlamda da tutmuyorum. Dileyenler burada tuttuğu isimleri ekleyebilirler. Ee, benim sıralamam bu şekilde diyerek günün altıncı koşusuna geçiyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise şampiyon namzetli atımız yedi numaralı The Protector. Atımız dediğim yani genel anlamda benim de çok beğendiğim, yapmış olduğu yarışlarında yani özellikle performans açısından bu gruba göre çok daha iyi bir isim olduğunu düşünüyorum. Ee, yani Klein'le mücadelesinde merak ettiğim atlardan bir tanesi açıkçası. Genel anlamda da bu tarz isimlerinde e, performans odaklı sürekli devam eden ivmeleri oluyor. Yani kırk dokuz günlük bir arası çok fazla olumsuz etkilemez. Ben yedi numaralı The Protector diyorum. Günün birinci bankosu olarak The Protector'u öneriyorum. Şimdi yedinci koşu yorumlarına başlamadan önce her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı bir kere daha yapmak isterim. <coughs> Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. altı bin abone yolunda hızlı bir şekilde ilerliyorken ücretsiz bir şekilde beğeni, yorum ve aboneliklerinizle destek olarak olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün yedinci koşusu yorumlarına başlıyorum. Şimdi üç yaşlı İngiliz atlarının, dişi İngiliz atlarının maiden mücadelesine geldiğimizde program genelinde risk alacağım ikinci isim bu koşuda start alıyor. Şimdi genel anlamda performans itibariyle şöyle baktığımız zaman Balın Bike bence performans olarak e, biraz geri planda kalmış. Bice aslında düşündüğüm atlardan bir tanesiydi ama son dönemki performanslarıyla çok net şekilde beğenmediğimi söyleyebilirim. Be My Son yani dördüncülükler elde ettiği yarışlarında eh işte dedirtti. Bugün Akın Sözen idaresinde e, etkili bir yarış koşarsa şaşırmam ama ben Bankom'un biraz daha rakip olabilecek düzeyde olduğunu düşünmüyorum. Hot Contact aslında yazabileceğimiz isimlerden bir tanesi ama yüz on üç günlük bir arası olduğu için ve kuma ilk kez geleceği için e, yazamadım. Ama dediğim gibi hani rakip yazılacaksa elbette ki bu at da tercih edilebilir. Özellikle son dönemki çalışmalarda gayet yeterli görünüyordu. Ee, Katie Pride bir şey göremedim. Mon Angel son yarışı eh işte bir performansla ikincilik, çok fazla tutmuyorum. Star of Paso keza aynı şekilde, yani son yarışında ikincilik elde etse bile e, yani koştuğu grup bence çok iyi bir grup değildi. Bu sebeple tutmuyorum. Ticket of Paradise ve Tiffy e, Cihan'da da hiçbir şey göremedim.
Ee, bu sebeple de tek bir isim kaldı. Özellikle yarış hayatının ilk dönemlerinde de ciddi beklentiyle koşan, ancak bu beklentiyi biraz karşılayamadığını düşündüğüm, son dönemde ara sonrası koşmuş olduğu yarışların ardından bugün çok daha iyi hazırlıklarıyla buraya gelen altı numaralı Kim Ki O'nun ben bugün yarış içerisinde bir problem yaşamazsa bu rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. altı numaralı Kim Ki O'yu bugün İzmir programında sizlere günün ikinci bankosu olarak öneriyorum. Geldik günün sekizinci koşusuna. Günün sekizinci koşusunda da dört ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının handikap on beş mücadelesi. Bu koşuda da özellikle iki at bence biraz daha sırıtıyor. Özellikle baktığımız zaman süratli bir yarış olacağını beklediğim bu koşuda bir numaralı Panzer Mia ve yedi numaralı Leader of Smiles ikilisi bence geriden güçlü gelebilecek en net iki isim. Yani kupon ufaltılacaksa bir ve yedi yazıp bura geçilebilir ama çok daha geniş oynanacaksa özellikle on bir numaralı Miss Leones zaman zaman çıkış yarışları yapan atlardan bir tanesi ki yani son üç koşusu kalmış bu atın. Bugün çok ciddi bir sürpriz gelir mi? Ee, yani gelirse şaşırmam, mutlaka değerlendirelim derim. Daha sonrasında iki numaralı Del Carmen, beş numaralı Menas ve on numaralı Abide Mine diyerek ben burada altı isim yazacağım. Özellikle bir ve yedi bence çok çok önde. Süratli gidecek bu yarışta sonlarda etkili gelebilirler. Daha sonrasında on bir, iki, beş ve on rakipleri diyerek toplam altı isimle bu koşuyu geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise günün son koşusunda kalabalık tutacağım yarışlardan bir tanesi burası oldu. Yani burada direkt olarak sıralamayı önermek istiyorum. <clears throat> Çünkü yavaş yavaş boğazımda, e, tıkanmaya, nefes almamaya başladım. Direkt olarak sıralamayı verip kapanışı yapıyorum. Ee, yani sıralamayı vermeden önce tekrar hatırlatmam gerekirse ücretsiz bir şekilde beğenip abone olarak altı bin abone yolunda destek olabilirsiniz. Ayrıca yorum yazarak da bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz diyerek günün son koşusunda direkt olarak sıralamamı veriyorum. on beş numaralı Orçun'un Kızı, yedi numaralı Şimşek İzi, bir numaralı Saluki, üç numaralı Gürobası, beş numaralı Kazancı, on üç numaralı Çam Sakızı, altı numaralı Baba Ertürk, dört numaralı Gürselhan, dokuz numaralı Coşkuntay ve sekiz numaralı Cool Faruk diyerek günün son ayağını kalabalık tutmaya çalışalım. Sıralamam on beş, yedi, bir, üç, beş, on üç, altı, dört, dokuz ve sekiz diyerek İzmir yorumlarını burada noktalıyorum. Adana tahminlerim ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşılacaktır. Herkese bol şanslar, hayırlı akşamlar dilerim. Ee, hayırlı bir pazar olmasını diliyorum. Hoşça kalın.